Taç kullanıldı. Petrzela pasını verdi. Jiracek! Hakan! Bir anda hücumda tehlikeli geldi. Beşiktaş kalesindeki tehlike. Bir başka açı Horvat. Limberski. Limberski gitti soldan. Bir baskı daha. Dışarıya. Sergen Yalçın'a döndüm. Dakika dört. İki pozisyon.
İkinci pozisyon. İkinci pozisyon. Biraz geri dönmekte e, göbekteki oyuncular ağır kalıyorlar geriye dönerken.
Beşiktaş takımında.
Evet. Ö- özellikle öne çıktığımız dakikalarda arkaya dönüşlerde e, biraz eksik kalıyoruz.
Göstere göstere bir pas. İbrahim Toraman. Hakeme baktı, devam. Hakem şimdi düdüğünü çalıyor ama Pilsen kullanacak friki.
Arjantin'de ceza alanı içinde bu kadar rahat aldırılır mı bir top? otuz kırk metre havadan gelen top bu kadar rahat alıyor rakip hücum oyuncusu.
Göstere göstere geldi top.
Yani anlaşılır gibi değil.
İşte pozisyon. Horvat. Rada. Uzun oyuncular da geldi yine. Viktoria takımı kale sahası içinde dört oyuncu devamlı hareket halinde. Jiracek dışarıda. Kale sahasının dışında Jiracek. Yine dışarıya bir ölü top organizasyonu.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Gol oldu.
Eyvah eyvah.
Limberski golü attı.
Hiçbir şekilde Beşiktaş rakibi seyretmemiş. Ha, bu gol, bu golü genç takımlar falan yer normalde.
Limberski Pilsen'i bir sıfır öne geçiriyor. Ceza sahası içine kullanacakmış düşüncesini uyandırdı Viktoria Plzen ve Limberski tek başına kaldı, golü attı. Limberski'nin golü bir sıfır önde. Victor İbrahim Toraman yine kazandılar topu. Ceza sahası içi.
Dizela, Hakan mükemmel kurtardı. Hakan inanılmaz kurtarıyor. Ceza sahası içinde. İşte pozisyon. Hakan kornere tokatladı.
yedi tane Beşiktaşlı oyuncu var ceza alanı içinde. iki Plzenli oyuncu var pozisyonda.
Ve gol pozisyonu oluyor.
yediye iki. yediye iki.
yedi iki gol pozisyonu oluyor.
Gol pozisyonu alıyor. yediye iki.
Hakem devam diyor. Bir an topu dağıttılar. Çok tehlikeli. Ceza sahası içi. Hakan mükemmel kurtarıyor. Nefis kurtarışlar Hakan'dan. Kolar vurdu. Çok önemli kurtarışlar yaptı Hakan şu ana kadar.
Çıkabilsek golü biz yapacağız yalnız. Şu demin Nihat'ın olduğu pozisyonda biz çıkabilsek maç bir bir olabilirdi. Çok netti. İnanılmaz hatalar yapıyoruz defansta. Çok basit hatalar yapıyoruz.
Bir top kaybı daha.
Israrla göbeği, ısrarla göbeği deniyoruz.
Orban.
İnanılır gibi değil.
Çok net bir pozisyon yakaladı. Pilsen, Hakan. Hakan, Hakan. Rezek karşı karşıya. Hakan uzandı aldı. Düşünceye girmesi lazım. Net pozisyonlar. Ekrana da geliyor.
Şu anda şu anda e, sahada doğru işleri yapan Plzen takımı tabii.
Sergen Yalçın.
Futbolun çok basit bir oyun olduğunu net bir şekilde gösteriyorlar. Ayağı çabuk oynuyorlar. Alanları kapatıyorlar. Çabuk kontra atağa çıkıyorlar. Bu
Nihat topun üzerine geldi. Savunmaya çarptı direkt. İkinci pozisyon Delgado, hakem. Hakem faulü verdi. İbrahim Toraman. Ortam gergin. Kaleci yerde. Kırbeçek.
şanssız bir an bizim için. Olabilirdi.
Tam da zamanında olacaktı ilk yarı biterken.
Evet.
Kaleci Kır...
Bu kadar bu kadar kötü bir kırk beş dakikaya bu gol çok iyi gelebilirdi aslında.
Böyle sekti, böyle direkten döndü top. Tekrar yaşıyoruz pozisyonu. İbrahim Toraman. Değişik açılar. Kırbeçek. İbrahim Toraman'ın hemen üstüne geliyor Çek oyuncular. Kale sahası içi. Hakemin faul düdüğü. Kırbeçek. Nobre. Quaresma koştu. Quaresma. Hakem oyunu durduruyor.
Ha, penaltı, penaltı, penaltı verdi.
Penaltıyı verdi. İtirazlar var. İtirazlar var. Ve sarı kartı çıkarttı. Rajtoral, Quaresma.
İspanyol hakem pozisyona çok yakındı. İşte pozisyon. Hakem penaltıyı verdi. İnanılmaz yakındı pozisyona. Bu hareket ve hakem penaltıyı veriyor.
Penaltı gibi görünüyor. Çek oyuncu ayağını kaldırmış Quaresma geçerken. Çok net penaltı gibi görünüyor.
Quaresma, dakika kırk dört.
Çok iyi zamanda geldi yalnız.
Delgado topun başında. Prag'da Beşiktaş beraberliğe çok yakın. Delgado topun başında. Kaleci Kırbeçek. İspanyol hakem Gomez. Oyuncuları ceza sahası dışında normale gönderdi. Yardımcısına baktı. Yine oyunculara bakıyor. Kaleci Kırbeçek. Delgado topun başında. Delgado! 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 Prag'da Beşiktaş'ın golü Delgado. kırk dördüncü dakika Delgado. Beşiktaş golü atıyor Delgado ile. Ters köşe.
Çok güzel dakikada geldi gol yalnız. Belki bir gol biraz Beşiktaş'ı e, kendine getirir diyeceğim.
Schuster'den hamleyi bekliyor musunuz Sergen Yalçın'dan?
Mutlaka hamle yapması gerekir diye düşünüyorum ben. Çünkü e, ilk kırk beş dakikada e, çok fazla bir şey göremedik Beşiktaş adına.
Özellikle orta alan anlamında.
Orta alanda ofansif olarak
Horvat. Hakan.
eyvah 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 eyvah.
Kale boş. Kale boş. Hakan kaleye koşuyor. Hakan topu kontrol ediyor.
Allah'tan vuramadı.
Zayıf geldi top.
Vuramadı.
Quaresma. Delgado. Tekrar Quaresma. Şimdi pas. Şut pozisyonu yerden dışarıya. Dışarıya Necip.
İyi pozisyondu.
Organize geldi Beşiktaş'ta.
İyi pozisyondu. Stoch'un attığı gole benzeyebilirdi, iyi vurabilseydi dünkü.
Bert soldan. Necip'ten pas. Hilbert topu aldı. Düzeltti. Hilbert kaleye doğru dışarıya. Dışarıya gidiyor top.
Bunu yapması lazımdı. Yani bunu yapması lazımdı.
Hilbert direğe de vurmuş top.
Yapıyor mu?
Oyun iki, iki farklı devre oynanıyor gibi görünüyor.
Ceza sahası içinde Hakan mükemmel. Hakan çok kritik kurtarışları var.
Yine Hakan kurtardı.
Rystrom. Yine bir duran top ve yine bir pozisyon. Korner kullanıldı. Tekrar Tabata. Delgado. Quaresma. Ceza sahasına. Bobo karşı karşıya. Son anda bir müdahale. Bobo'yla temas var dedi hakem. Out'u verdi.
Bir de vursa gol olabilirdi sanki. Bir de vursaydı.
Müthiş ince bir pas. Müthiş ince bir pas. Bobo'ya Quaresma'dan.
Kontrol edememiş. İyi kontrol yapamamış.
Evet. Delgado. Ceza sahası içi Bobo. Bobo kaleye dışarıya.
Çok iyi düşündü. Çok iyi düşündü.
Dakika seksen sekiz. Bobo direğin üstünden dışarıya. Bir pres Tabata.
Oldu.
Delgado. Tabata önünde.
Oldu.
Tabata! Tabata! Net pozisyondu Sergen Yalçın.
Çok net pozisyondu. Delgado biraz daha iyi verebilirdi sanki.
Hızlı mı verdi?
Ya hızlı verdi ya da Tabata biraz ağır kaldı. <laughs> İkisinden birisi. Biraz zemini hesaplayamadı bence biraz. Çok daha net bir vuruş imkanı olabilirdi Tabata için.
Topun sektiği bir an var.
Evet, rakip de erken gelmiş.